Ee, evet, günün sonuna yaklaşıyoruz. Sokak sanatçıları. 70 yaş üstü grup orkestrası. Teyzeler söylenecek herhalde. Biraz ara vereyim. Teyizciler söylemiyor, sadece vokal yapıyorlar. Havalara bak ama. Geçen gün paylaşmış olduğum ostinyo verici kulesi. Bu abim de kendine göre, kafasına göre takılıyor. Hadi bakalım bugünlük bu kadar. Herkese keyifli seyirler diliyorum.